Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Hello Neighbor.
Sesi çıkıyor.
Bizim mıknatısımız nerede şimdi? Bizim mıknatıs lazım. Mıknatısı bulursak şurada kutularımızı biz dizmiştik zaten. Şuradaki şeyi almamız lazım. Mıknatısım nerede benim? Aha da burada.
İnşallah bitiririz.
Hello Neighbor gelmeden bu oyunu bitirmemiz lazım. Evet. Allah.
Hadi.
Ananı. Ay küfür etmedim bu arada, yanlış anlamayın. Evet. Evet. Hayır ama bak şunu sürekli elimden atıyor. Bu birazcık kötü oldu. Şunu da koysun. Hello Neighbor geliyor galiba. Ayak sesi geliyor. Devirme.
Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'ı oynuyoruz.
Atma onu.
Abone olup like.
Alayım şunu. Heh. Şimdi neyi almıştı o? Şu. Şu. Bu değil. Crowbar'ı aldım. Tam bunu al. At. Bu da lazım olur sonra. Aha da bunu almıştı. Evet. Alayım bunu.
Geliyor.
Şimdi içeri girip orayı açalım.
Ses arkadaşlar. Arkadaşlar kanka yiyorum.
Görme. Şuraya açacağız bunu.
Hiç bak.
Sessiz sessiz sakin.
Bizi görmezse çok güzel olur.
Hayır.
Ah. Nerede?
Tamam, oranın kapısını açtık zaten.
Ve açtığımız için sıkıntı yok.
Şimdi orayı alıp yukarı kata çıkacağız.
İçeride.
Şimdi bunu aldık mı? Alsana. Al. Heh, aldık. Küreye de alalım.
Kırk değil.
Tamam, ihtiyacımız olan her şeyi aldık.
Tabii Arkadaşlar Hello Neighbor'ı bitirirsek çok güzel olur.
Açalım kapıyı.
Straight answer that one in four months.
Yaldır Allah geliyor Ence Osman.
You're clearance, you know already.
Allah.
Şimdi hemen kendi evine gidelim.
Hello Genco. Şimdi bunu buraya bırakalım. Şuraya da bırakalım.
Arkadaşlar.
Mıknatıs artık gereksiz.
Arkadaşlar başına komik olur.
Bir tek bu bize lazım.
Evet.
Tamam, koş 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 koş. Yaldır Allah deli genç Osman. Yaldır Allah deli genç Osman. Allah'ım inşallah görmez.
Harikasın. Çıktı. Harikasın.
Ee, buradan nereye?
Tahtadan mı çıkacağız?
Aha. Kızın odası.
Ana.
Atladım. Allah. Burada uçak var. İhtiyacımız olan bir şey var mı? Bakıyorum.
Anahtar var gıga.
Bir anahtar mı?
Ka. Ya ebi. Çok küfür etmem.
Aşırı. Ay.
Açıyorum ben.
Ben açtım.
Gitar.
Gitar var.
O falan.
Kapı kapalı.
Ben burası açık mı? Tamam. Şimdi kırmızı anahtarla altı açacağız.
Ve kaçacağız.
Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay.
Hayır.